bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok, ambarda buğday, değirmende un yok. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor, düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok. on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşürmüştür listenin altına. yirmi bir Ağustos'tan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok. Dağlarda tek tek ateşler Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle parlaktı ki, kara kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden rahat ve güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar yangın yeri. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik kılıçlı bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor. Ve veriyor emrini Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor panter misali. Mevzilere sığmıyor. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. elli yedinci alay sürüyor tüm birliğini çılgın çarpışmalarda. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Ama ölünceye dek üşümeye kendini haram bilenlerin yakarışları inletiyor dağları. Toprak dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bu kadar şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırıyor toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o kanlı değer. Çanakkale kıpkızıl. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri, öldürdüğü düşmanın cesaretine basmayı ar sayacak Mehmetçik. Kuşları bile esirken, esirken vatanın, yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan.
Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorların çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam gözetliyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak. Özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Haydi. Kaldırabilirsin iki yüz on beş kiloluk top mermisini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Seyit Onbaşı'nın alnından güneş parlıyor. Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale yakıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda alınırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç ses gelmiyor bomboş sınıflardan. dört yüz elli altı Ahmet,
Emret komutanım.
sekiz yüz yetmiş altı Mustafa,
Emret komutanım.
iki yüz otuz beş Yunus Emre,
Emret komutanım.
üç yüz on sekiz Emin.
Emret komutanım.
Bu yıl mezun vermedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Ahmetler. Mehmet olup düştü toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına ve bir daha hiçbiri dönmedi o sınıflara.
Buradayız.
Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Analar, eşler, evlatlar. Hiç dönmeyecek babalarını, evlatlarını, yiğitlerini bekler oldu. Haberleri kor olup düştü gönüllere ve bir daha geriye dönmedi gidenler. Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doyurdukları coğrafyadır Çanakkale. Anadan, yardan, evlatlardan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı destandır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Uşaklı, Diyarbakırlı, Antepli yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim bastığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.